Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Hocam nasılsınız?
İyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Hocam biz bugün neyi konuşuyoruz?
Muratçım biz bugün Kösedağ Savaşı'nı konuşuyoruz Muratçım.
Hocam çok güzel.
Duydun mu Kösedağ Savaşı'nı?
Hocam duydum sanki Selçuklular vardı bu savaşta.
Evet arkadaşlar, bin iki yüz kırk üç üç Temmuz bin iki yüz kırk üç dağ gibi Selçuklu'nun yıkıldığı bir olay anlatacağız.
Of.
Bir önceki videomuz Moğollarla ilgili. Bu da bir değişim yarattığı için bunu da konuşacağız arkadaşlar.
Hocam bu savaşta Selçuklu'nun şeyi herhalde düşmanı Moğollar hocam.
Moğollar. Evet. Evet. Şimdi biz şöyle hemen başlayalım Muratçım.
Başlayalım hocam.
Şimdi Moğollar Cengiz Han'dan sonra aşağı yukarı bir yirmi otuz yıl daha böyle varlıklarını böyle tek bir yekpare olarak sürdürdüler. Ama e, tabii fetihlere devam ettiler. Anadolu'ya doğru gelmeleri tabii planları buydu. Fakat Anadolu'da şimdi dikkat, yani Azerbaycan'a kadar gelmişlerdi. Erzurum'u da bir anlamda işte kontrol ediyorlardı ama Anadolu'ya giremiyorlardı. Şimdi niye giremiyorlardı? Biz o dönemin tarihçilerinden şunu okuyoruz. Diyor ki e, Moğollar, Anadolu'ya giremeyiz abi. Olmaz abi, Anadolu'ya giremeyiz. Niye giremeyiz abi?
Türkler var hocam.
Anadolu'da Konya'da Alaaddin Keykubat var.
Of.
Alaaddin Keykubat çok güçlü komutan. E, bizi orada mahveder. Hep böyle bir düşünce vardı arkadaşlar. Ondan dolayı Alaaddin Keykubat döneminde yani bin iki yüz e, ne diyeyim sana yirmi bin iki yüz kırk aşağı yukarı yani bin iki yüz otuzlarda hiçbir şekilde Moğollar Selçukluları böyle Anadolu'ya girerek rahatsız etmediler. Ama her zaman bir tehdit miydi?
Vardı değil mi hocam?
Evet vardı.
Vardı.
Bizim için yani Moğollarla bizim aramızda bu tehdit olma unsurunu biraz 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 azaltan aramızda Harzemşah diye bir devlet vardı. Yani Moğollarla bizim aramızda, şimdi dikkat arkadaşlar, Harzemşah diye bir devlet vardı. Bu devlet Türktü, Müslümandı ama çok kötü yönetiliyordu Celaleddin Harzemşah diye bir adam tarafından. Yani yani düşün, o kadar kötü yönetiliyordu ki yani Alaaddin Keykubat'ı bile çileden çıkardı. Bazı sınır kasabalarına tecavüzler, işte işte onunla bununla ittifak kurmalar falan. Alaaddin Keykubat'ın kafa attı.
Evet hocam.
bin iki yüz otuzda dikkat, Harzemşah devletini Yassıçemen Savaşı'nda yendiler bizimkiler. Böylece Celaleddin Harzemşah yıkıldı.
Gitti.
Yani Harzemşahlar yıkıldı. Ne oldu?
Aradaki hocam blok gitti.
Aradaki o tampon kalktı.
Bit gitti hocam, gitti.
Yani Yassıçemen Savaşı aslında bizim için hayırlı bir savaş gibi tırnak içinde dursa da dezavantajlı bir duruma neden oldu.
Dezavantaj hocam.
Moğollarla artık komşu olduk ya, daha ne olalım?
Daha ne olsun ya.
Düşün yani dünyanın böyle tir tir titrediği, korktuğu devletle komşu olduk.
Adamlar çiğ et yiyor. Çiğ et yiyen adamla <laughs> komşu oluyorsun.
Ve evet <laughs> aynen öyle.
Şimdi Muratçığım, bu burada bir dursun. Şimdi biz bir yan yola girelim.
Dursun hocam.
Tam o dönemlerde Anadolu'da, Konya'da Alaaddin Keykubat var ya.
Öldü mü?
Şimdi Alaaddin Keykubat'ın, he?
Öldü demeyin hocam. Öldü demeyin.
Dur anlatacağım.
He.
Alaaddin Keykubat'ın iki tane oğlu var.
Evet.
Biri İzzettin Keykavus, diğeri Gıyasettin Keyhüsrev. Bu iki oğlundan Gıyasettin yaşı büyük. Keyhüsrev, İzzettin Keykavus'un ise yaşı küçük. Şimdi ama Gıyasettin büyük olduğu için tahta babasından sonra geçmeyi istiyor.
Tabii.
Ee, annesi yani Gıyasettin Keyhüsrev'in annesi Mahperi Hatun, aslında o bir Bizans prensidir. Oğlunun tahta geçmesini istiyor Alaaddin Keykubat'tan sonra. Fakat Alaaddin Keykubat çok şaşırtan bir karar alarak küçük oğlu İzzettin'i veliaht olarak gösteriyor.
Sebep hocam?
Sebep, büyük oğlunun kafasının çalışmadığını düşünüyor.
Annesi Türk mü?
Etki altına girebileceğini düşünüyor. Ee, küçük oğlunun çok daha zeki olduğunu, dirayetli bir çocuk olduğunu düşünüyor.
Bunun annesi, anneleri aynı aynı kişi mi?
Farklı kişiler.
Farklı kişiler değil mi?
Ee, ve böylece İzzettin Keykavus'u veliaht tayin ediyor. Tabii buna aynı Osmanlı'da da oluyor ya bu tarz şeyler.
Tabii tabii.
Hürrem Sultan olayları falan. Neyse uzatmayalım, biz o konu onu sonra konuşuruz. Muratçığım, Gıyasettin Keyhüsrev kendine bağlı bazı ümera dediğimiz devlet adamları da var. Tabii onu destekleyen böyle bazı tipler de var. Bir gün babası Alaaddin Keykubat'ın et yerken yemeğine artık nasıl yapıyorlar? Zehir koyuyorlar ve İzzettin Keykavus'un bu hamlesiyle Alaaddin Keykubat e, ölüyor.
Ölüyor.
Yıl bin dokuz yüz otuz yedi. Aman bin iki yüz otuz yedi. Alaaddin Keykubat ölüyor. Ne oluyor bizde gelenek şöyle bilirsin Muratçım. Baba öldükten sonra hemen haber verilir şehzadelere.
Tabii.
Onlar koşarak hatta ilk gelen tahta geçer.
Tahta geçer.
Şimdi İzzettin Keykavus'a haber bile verilmiyor.
Çünkü biliyor.
<laughs> Gıyasettin sanırım Amasya'da, yanlış hatırlıyorsam düzeltin beni.
<laughs>
Amasya'da yönetici böyle Atabey gibi orada. Apar topar koşup Konya'ya geliyor ve tahtı ele geçiriyor. Ve artık ikinci Gıyasettin Keyhüsrev Selçuklu tahtına oturuyor. Tabii sence Moğollar ne düşünüyorlar şimdi?
Of hocam yani altın tepside hocam sunuluyor hocam.
Diyorlar ki evet, altın tepsi sanki sunulduğu gibi. Tam o arada bak Muratçığım dikkat. Bu olaylar olurken Anadolu'da Babai isyanı diye bir isyan çıkıyor.
Evet hocam, duydum onu ben ya.
Bu Babai isyanı şu. Baba İlyas denen bir adam var. Bu Moğol istilasının önünden kaçan Türkmen bunlar, Alevi Türkmen zümreler. Selçuklu Devleti'ne sığınmışlar. Bekliyorlar ki soydaşları yani Selçuklular kendilerine bir şey açsın. Kapı açsın, bir iş versin, bir emek ekmek versin, arsa versin, tarla versin. Bizim Selçuklular da tabii o zamanlar böyle taht kavgaları şu bu olduğu için de çok fazla onlarla ilgilenemiyorlar. Ve Baba İlyas'ın öncülüğünde, onun bir e, manevi yönü de vardır Baba İlyas'ın öncülüğünde Anadolu'da büyük bir ayaklanma çıkıyor. Bizim Selçuklular bu ayaklanmayı bastırmakta zorlanıyorlar.
Yapmayın ya.
Yani halkının kurduğu orduya karşı bazı bölgelerde, Kırşehir'de falan savaşı bile kaybediyor. Ve bu haber Moğollara ulaşıyor. Diyorlar ki Moğollar, ulan bizim Selçuklular o kadar da güçlü değilmiş diyorlar.
Vay vay vay. Değilmiş.
Yani Babai isyanı bazı bizim defolarımızı ortaya çıkartıyor. Moğollar bugünkü Azerbaycan'da Meraga diye bir yer var. Orada başkent kurmuşlar kendilerine, merkez yapmışlar orayı. Oradan artık yavaş yavaş Anadolu'yu gıdıklamaya başlıyorlar.
Gıdıklıyorlar hocam. Değil mi?
Tacizlerde bulunuyor. Erzurum'u yakıp yıkıyorlar mesela. Erzurum'u var ya mahvediyorlar.
Hadi ya.
Aynen öyle mahvediyorlar. Ve yavaş yavaş Anadolu'ya doğru geliyorlar. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev haberi alıyor tabii. O da bir ordu kuruyor ve iki ordu birbirine doğru yaklaşıyor. Biz Konya'dan Sivas'a doğru, onlar Meraga'dan yani Azerbaycan'dan Sivas'a doğru geliyor.
Hocam anlaşıyorlar mı kendi aralarında burada savaşalım diye?
Yok, anlaşmıyorlar. O senin e, buluşma noktalarınıza bağlı, temas noktasına bağlı, senin stratejik olarak nereyi kendine üst belirlediğine bağlı.
Nasıl oluyor? Nerede karşı karşı?
Şimdi tam burada şunu söyleyelim. Bizimkiler Sivas'ın yaklaşık seksen kilometre doğu taraflarında, kuzey doğuya biraz bugünkü Suşehri herhalde o, o bölgeye doğru konuşlanıyorlar. Sırtını Sivas'a veriyorlar ve yüksek bir yere konuşlanıyorlar. Bir dağ, Köse Dağı denen yer. Yüksek bir platoya konuşlanıyorlar ve aşağı ovayı da görüyorlar ve ovanın altına doğru, yani dağdan aşağı doğru orada bir derbent var. Yani bir boğaz var. Moğol ordusunun Baycı Noyan komutasında oraya doğru girmesini bekliyorlar bizimkiler. Yani sırtını dayadın Sivas'a, bir ihtiyaç olursa gidersin, alırsın, gelirsin. Hayvanlarını otlatacağın bir alan var orada. Daha güzel, mükemmel. O nedenle Alaaddin Keykubat'tan kalma tecrübeli devlet adamları diyorlar ki Gıyasettin'e, burada kalalım diyorlar.
Yapma mı? Ha, Sivas'ta kalalım.
Heh, burada kalalım bak. Yakınız Sivas'a, bir şey olduğu zaman mutlaka bir takviye alırız. Ve burası otluk, yeşil yüksek olduğu için daha yağışlı.
Tabii.
Hayvanlarımız da burada uzun süre kalırsak ot bulabilir. Burada kalalım bak. Bir de aşağısı ova.
Yani tabii.
O boğaza girsinler şeyler.
Tabii.
Ne derler ona? Moğollar, Baycı Noyan komutasında o.
Sıkıştıralım, indirelim.
Heh, sıkıştıralım orada paketleriz. Kendi yeni atadığı genç, çaylak, savaş yüzü görmemiş, hayatın acısını bilmeyen e, acemi devlet adamları ne diyorlar?
Ne diyorlar hocam?
Diyorlar ki sultanım diyorlar.
Bunlar tikiler. Tiki devlet adamları.
Bak istihbaratımıza göre biz seksen bin kişiyiz. Onlar gelen Moğollar otuz bin kişi olduğu söyleniyor. Hiç gerek yok. Biz aşağı ovaya inelim, hallederiz diyorlar. İşte tarihçiler burada özellikle işte mesela Faruk Sümer falan, Osman Turan falan mesela okuyun bunları, hayretler içinde bu olayları anlatırken hayretler içinde anlatırlar. Ya nasıl bu hata yapılır?
Nasıl kabul edersin ya?
Ve Ali İzzettin Keykavus'u ikna ediyorlar. Hatta şöyle oluyor. yirmi bin tane seçkin kişiyi, bu yetmiş bin kişiden, seksen binden yirmi bin tane seçkin kişiyi ovaya indiriyorlar. Geri kalan burada. Bir de
Hocam bunlar Moğol hocanın falan olmasın?
vallahi var ya, insan aklına geliyor bazen.
Değil mi hocam yani?
Gıyasettin Keyhüsrev'in böyle görülmeye değer dillere destan bir otağı varmış. Otağın içinde tepeden o ovaya bakıyor. Komutanlar da aşağıda iniyorlar. Ne oluyor biliyor musun Muratçığım? Bizimkiler aşağı inince Moğollar önce bir ufak tefek savaşıyorlar. Sonra kaçıyorlar. <clears throat> Kaçıyorlar yani.
Hayda.
Bizimkiler de hurra arkasından.
Turan taktiği mi geliyor hocam?
Evet. Bizim aslında icadımız olan Turan taktiğini bize uyguluyorlar.
Ya aynen.
Bizimkiler de affedersin ya böyle bir şaşkınlık olamaz. Kovalıyor arkasından. Ani bir dönüşle bizim oradaki yirmi bin tane seçkin askerimizi paketliyorlar.
Paket diyorlar.
O bölgeyi yani onları yok ettikten sonra tabii onlar yukarıdan görüyorlar ne olduğunu ve İbn Bibi'nin anlattığına göre El Evamir diye bir kitabı vardır.
Tabii.
O dönemin tarihçisi. Alıyor eline mendilini, kapıyor yüzüne. Hüngür hüngür ağlıyor.
Ben ne yaptım diyor.
Ben ne yaptım?
Vah! Dolandırıldım la! Vah!
Düşün, koca ordu gitti.
Değil mi?
Ve Moğollar orada iki gün falan bekliyor. Ulan acaba şaka mı bunlar diye, yani arkası geliyor mu diye. Bakıyor ki çıt yok. O, ne oluyor biliyor musun? O tepedeki Gıyasettin Keyhüsrev önce Tokat'a kaçıyor. Sonra şeye kaçıyor. Konya'ya kaçıyor.
Konya'ya kaçıyor.
Vezir Muslihiddin diye bir adam var. O da Amasya'ya kaçıyor.
Allah Allah.
Ordu dağılıyor. Moğollar bir geliyorlar o Köse Dağı zirvesine. Aha kimse yok. Ama geriye ne kalmış biliyor musun? Silahlar, mücevherler, can havliyle kaçmışlar.
Her şey bu.
O görülmeye değer bir otağı var demiştim ya. O ve Gıyasettin yanında şey seviyor böyle şey, hayvan sever, böyle vahşi hayvan.
O, o Allah Allah.
Aslan maslan böyle yan beslermiş. Onları da götürmüş. Onlar hepsini hepsini yere koyuyorlar.
Hocam manyak bu herif ya.
Abi ve bizimki kaçıyor şeye, Antalya'ya kadar kaçıyor. Korkuyor.
Bir, bir güneye gideyim, bir gü- güneşleneyim diyor hocam.
Moğollar orada Antalya, bu arada annesi Antalyalıdır. Yani orası memleketi. Antalya Kalesi'ne üç tane kitabe diktiriyor. Kitabe de şöyle yazıyor. Büyük Sultan Gıyasettin falan yazıyor. <laughs> Şöyle yazıyor hatta. Allah rahmet eylesin. Arkasından konuşuyoruz. Ee, önceden şöyle bir şey var bizde. Gelenek var Muratçığım. Zillullah fil arz diye bir şey var. Yani padişah, sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir.
<laughs> Aynen.
Heh. Bizde öyle bir gelenek var.
Bu Gıyasettin gölgesi çok ufakmış ama hocam.
Ha, hayır, ne yapıyor biliyor musun Murat?
<laughs> Ne yapıyor hocam?
O kitabında birine yazdırıyor. Zillullahi fil arzeyn. Yani iki dünyanın da gölgesi.
Ay hayda.
Yani ahirette de Allah'ın gölgesi.
Ahirette de
Yani olayı <laughs> abartıyor. Ya arkadaş sen yenildin, seni paketlediler babacığım.
sen ilk başta git bir Moğolları yen yani.
He, şimdi dolayısıyla ikinci Gıyasettin bizim tarihimizde maalesef şanssız bir dönemimizdir. Yani Kösedağ Savaşı doğru bir savaştır ama yanlış sultandır. Şimdi burada ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'in psikolojisini tarihçiler araştırdılar. Ve onun dışlanmışlık psikolojisine sahip olduğuna karar verdiler.
Babası mı dışlamış hocam?
Ha, babası dışlandığı, dışladığı için dışlanmışlık ve dolayısıyla kendini böyle ispatlama, işte ben sizi dinlemem.
Aynen.
Ha, anlatabildim mi? Benim kendi ekibim var. Bilir.
Ya hocam bu Türklerde hep varmış demek ki.
Ha, aynen. Benim, ha, benim ekibim var.
Herkes ekibiyle geliyor.
Ben o eski adamları dinlemem. Anlatabildim mi? Emin olun bugün de bu şeyler, olaylar hep yaşanıyor. Şimdi girmeyeyim o konuya.
Hep liyakat yani.
Aynen, liyakat meselesi. Bravo Muratçığım. En önemli konuyu söyledin.
Aynen hocam.
Tam olayı kalbinden vurdun. Liyakat meselesine uymadığın anda seni hiç ummadığın şekilde ne yaparlar?
Aynen hocam. Paketlerler hocam.
Paketlerler. En önemli nokta bu. Tüm insanlığa ders olsun. İşte bize de ders olsun.
Olsun hocam ya.
Muratçığım. Böylece Kösedağ Savaşı'ndan sonra artık Selçuklu Devleti tam elli yıl boyunca Moğolların vesayeti altına girer. Moğolların onaylamadığı hiçbir padişah, sultan özür diliyorum, Konya'da tahta geçemez.
Geçemez değil mi hocam?
Hatta şöyle sen diyelim Selçuklu Sultanı olmak istiyorsun değil mi? Atına biniyorsun abi.
Evet hocam.
Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Moğollardan yarlık diyorlar, yarlık yani onay alman gerekiyor.
Hicazeti.
O icazet, bravo. O onayı aldıktan sonra gelip olabiliyorsun.
Aynen hocam.
Ve Kösedağ Savaşı'ndan sonra biz Moğollara her yıl üç nokta altı milyon dirhem, yani gümüş para vergi verdik.
Vergi verdi hocam. Çok güzel hocam.
Düşün, Anadolu'da bahçeyi çapalayan Ayşe teyzenin, atıyla hayvan e, odun toplayan Hasan amcanın bütün geliri kime gitti?
Gerçekten. Değil mi? Gitti hocam şeye, hocam Moğollara gitti.
Moğollara gitti. Ve Selçuklular bin üç yüz sekizde tamamen yıkılana kadar elli sene inim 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 inlediler Muratçım.
İnlediler hocam, değil mi?
Peki neyi değiştirdi?
Ne değişti hocam?
Muratçım şunu değiştirdi. Anadolu'da siyasi yapı değişti. Selçuklu Devleti yıkıldı. Yerine beylikler kuruldu. Karamanoğlu Beyliği Selçukluların yerine kuruldu. Batı Anadolu'da Osmanlı Beyliği kuruldu. Hamitoğulları, efendim Aydınoğulları, Candaroğulları, bir sürü beylikler kuruldu. Anadolu'da siyasi birlik bozuldu.
Bozuldu hocam.
Yani onca yıllarca uğraşa uğraşa yaptığımız o birlik bu Kösedağ Savaşı'yla gitti. İkinci nokta, Anadolu'da Moğollar varlıklarını uzun süre sürdürebilmek için Tokat'a, Amasya'ya, Sivas'a, her yere kümbetler, köprüler, camiler, medreseler yaptırdılar. Yani hep İslamlaşmışlardı bu arada yani.
Tabii tabii.
Mesela Sivas'a, Sivas'a bizim birinci İzzettin Keykavus'un yaptırdığı, bak Sivas'tan bahsediyorum, bir medrese vardı. Şifaiye Medresesi. Bu Şifaiye Medresesi'nin hemen üç metre bak, Sivas'a gittim saydım.
Evet hocam.
üç metre dibine, kapısının karşısına Moğollardan Şemsettin Cüveyni, Moğol veziridir.
Evet hocam.
Onun, yani bizim yaptırdığımız medresenin çarpı iki katını onun burnunun dibine yaptırdı.
İsmi ne hocam onun?
Ya ismi Çifte Minareli Medrese.
Çifte Minareli.
Heh.
Hocam onu gösterelim.
Yani bak demek istedi ki arkadaş sen Sivas'ın hakimi değilsin.
Değilsin benim.
Burada kültürel iktidar benim. Bak hem siyasal iktidar benim hem kültürel iktidar benim. Yani neyi değiştirdi? Anadolu'da kültürel bir savaş başladı. Ardından yine bir Moğol adamı olan Muzafferettin Burucerdi tarafından o hemen Çifte Minare'nin karşı çaprazına Buruciye Medresesi yapıldı.
Ne metresi hocam?
Buruciye.
Buruci.
E, o da Moğollar tarafından yapıldı. Yani böylece Moğollar Sivas gibi Selçuklu'nun en önemli kentlerinden birinde hem siyasal iktidarı hem de kültürel iktidarı ele geçirdiler.
Hocam burası da güzelmiş ya.
Güzel. Peki devam ediyorum. Bunun bu gelişmelere üzülen Büyük Selçuklu Veziri, bak Büyük Türk, Büyük Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali dedi, ulan dedi biz size bu Sivas'ı bırakır mıyız?
Evet hocam. Kim? Hocam Sivas'ı yar etmeyiz.
Onların hemen arkasına bence Türk tarihinin en güzel yapılarından birini dikti.
Nedir hocam?
Gök Medrese. Bak arkadaşlar işte Sahip Ata Fahrettin Ali'nin yaptığı Gök Medrese o kadar muhteşemdir ki arkadaşlar.
Hemen ona da bakıyorum.
Sivaslılar bilir ama bilmeyenlere söylüyorum. Sırf Gök Medrese'yi görmek için, sırf Sahip Ata Fahrettin Ali'ye ulan adamın dibisin be demek için Sivas'a gidilir.
Demek için gidilir hocam. Vallahi gidilir ya. Ben şimdi bakıyorum Mahmut da hocam bunları teker teker göstersin.
Arkadaşlar bakın Bizim Gök Medrese'nin yapılma tarihi, dikkat Murat, bin iki yüz yetmiş bir.
Evet hocam.
Buruciye'nin yapılma tarihi bin iki yüz yetmiş bir. Çifte Minare'nin yapılma tarihi bin iki yüz yetmiş bir.
<laughs> Hocam.
Yani bin iki yüz yetmiş birde, yani Kösedağ'da bin iki yüz kırk üçte yenildiğimizden otuz sene sonra yaklaşık olarak aynı yıl Medrese Savaşı yapılmış yani.
Hocam medrese bin dokuz yüz yetmiş bir medrese savaşları.
Evet.
<laughs>
Medrese Savaşları. Arkadaşlar,
Ama hocam bu Anadolu'daki eğitimi herhalde et, et, yani
evet tabii bu eğitimi geliştirmiş. O zaman, o zaman şöyle bir şey var Muratçım. Okulu yaptıran şeyini belirliyor. Ne derler ona?
eğitim sistemi be, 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 değil mi?
Eğitim sistemini, eğitim anlayışını belirliyor. Şimdi Çifte Minareli Medrese'de Moğollar aleyhine bir şey söyleyemezsin.
Söyleyemez, söyleyemezsin.
Ama Gök Medrese'de
Hocam o neler
söyleyebilirsin. Yani bu birazcık bugün de hani Boğaziçi Üniversitesi üzerinden bir iktidar kavgası oluyor ya şimdi.
tabii, tabii, tabii.
Benziyor birazcık yani. Evet. Bugün de var yani. Bu dünyanın her yerinde böyle. İşte burada size bir tavsiyem çocuklar. Eğer gençler veya insanlarımız hep tüm Türkiye yolunuz Sivas'a düşerse demiyorum. Yolunuzu Sivas'a düşürün.
Düşürsünler hocam.
Gök Medrese'yi görün. Karşısına geçin. O taş kapıyı seyredin. Taş kapının kenarlarında bakın her iki kenar simetrik olarak Selçuklu yıldızı, efendim e, hayat ağacı işlemeleri, müthiş motifler ve bunların bir kısmı Moğol etkisi de var buralarda. Böyle bitkiler falan var. Daha çok.
Hocam Moğollar da çok acayip izin vermişler ya. Yap, yap demişler ya.
Evet evet bak burada onu da söyleyelim.
Yani.
Yani böyle tamamen hani yapamazsın arkadaş dememişler. Yani burada e, yani çünkü şöyle bu kadar büyük coğrafyayı başka türlü ne yapamayız abi? Kontrol edemeyiz. Aynı İskender gibi düşünmüşler Muratçım. Mutlaka görsünler. Hele bir de bir tavsiyem, Gök Medrese'yi gece görsünler arkadaşlar. Işıklandırma. Murat orada baktın mı ışıklandırması?
Hocam baktım müthiş bir şey. Onu da şey, ekrana verelim yani.
Evet, ışıklandırmalı. Gece hava karardığında gideceksin, bakacaksın. Karşısına geç ama gitmeden önce onunla ilgili okuyun gençler. Okumalar yapıp gidin. Öyle hemen ezbere gitmeyin. Evet Muratçım.
Bitirdik galiba hocam.
Böylece bitti Muratçım. Evet.
Hocam yani yine bir sürü şey değişmiş ya.
Evet.
Yani Anadolu'da siyasal yapı değişmiş.
Kültürel yapı değişmiş.
Kültürel yapı değişmiş. Ondan sonra büyük ihtimalle hocam bu ilerleyen zamanlarda Osmanlı'nın kurulmasında da çok büyük etkisi olan olaylar serisi yani bu da.
Kurulmasına. Aynen öyle. Aynen öyle Muratçım. Evet.
Hatta hocam yani ilerleyen videolarda onu da anlatırız belki yani.
Evet.
Hocam ben çok beğendim.
Ben de beğendim Muratçım.
Vallahi yani çok kafa açtı yani bu da.
Evet.
Ciddi anlamda yani. Bunların hepsini öğrenmemiz gerekiyor.
Evet Muratçım.
Hocam arkadaşlarımız da beğenmiştir büyük ihtimalle.
Evet. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eleştirilerinizi yazın. Gittik deyin Sivas'a. Şunu bize soru sorun, cevap verelim.
Evet hocam ya. Buradan da Sivaslı arkadaşlara selam olsun hocam.
Evet. İyi videolara selam olsun.
Ne diyor? <laughs> Hocam o zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz Muratçım.